Super Saiyan.
Merhaba arkadaşlar, ben Shiz Gamers'tan Tuna. Ve bugün günlerden Wolfteam. Bundan sonra videoları böyle giriş yapmayı düşünüyorum. Çünkü hoşuma gidiyor. Bu arada ilk gameplay videomu çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle hayırlı olsun. Ve bir şey söylemek istiyorum. Gameplay videolarımı bundan sonra YouTube'da özel bir içerik açacağım. Özel içerikte bütün videolarımı karıştırarak kullanacağım. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Vuramadık ya. Daha güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bütün gameplay videolarını aynı yerde kullanmak gerçekten güzel olacak. Onunla vurduk. Oh, güzel güzel. O değil, niye böyle ateş ederken falan biraz kasma oluyor? Ateş ederken biraz kasma oluyor ya. Bu arada 2 haftadır girmedim oyuna. Biraz kötü oynarsam af buyurun. Önemli olan videolarda izlenme kasmak değil benim amacım. Kesinlikle izlenme kasmak değil. Önemli olan izleyen kişiler videolardan bir taktik, bir şeyler öğrenebilmesi gerçekten benim için çok önemli. Hani bir şeyler öğrenebilmesi. Bir dakika da çek. Anca vurabildik, olaya bak ya. Bir şeyler öğrenebilmesi benim için gerçekten daha önemli. Onu vurduk, lag oldu, beni vurmadı Allah'tan. O vurdu. O vurmadı, o vurdu oldu ya. Videolardan bir şeyler öğrenebilmesi gerçekten çok önemli. Yani iyi izlerseniz adamı nasıl rahat kafa atabileceğinizi veya birkaç tane de oyun taktiği öğrenebilirsiniz bence. Düşünüyorum, öyle düşünüyorum, öyle olacak gibi. O değil, niye bu kadar kasıyor oyun ya? Oyunda bir bokluk var ya, kasıyor. Adamları çok zor vuruyorum ya. Neyse. Arkadaşlar çizgi çekerek ateş ederseniz adamlara daha rahat bir şekilde kafa atabilirsiniz. Derken öldük. Hep de bu Vigo'ya ölüyorum. Nedense bu adama ateş ederken bir kasma oluyor. Anlamadım. Artık anlamadık. Anlayacağız yakında inşallah. Neyse, onu da vurduk uzaktan. Ne diyecektim başka? Başka bir şey demeyecektim ya. Sadece dikkatli izleyin.
Dikkatli izleyin arkadaşlar. Nasıl rahat kafa atabileceğinizi anlayacaksınız zaten. Oyunda kafa atmak çok basit bir şey. Hele hele ultimate gibi bir silahınız varsa. Şuraya bakalım. Şunu vuralım. Şu aradan bakalım. Şöyle uzat çekenlere var ya, harbi diyorum hala da ayar oluyorum yani. Bayağıdır girmiyorum öyle. Zaten bu oyunu bırakmamdaki en büyük sebeplerden biri uzat olması. İkinci hile olması ve üçüncü olarak da oyuna gelen yenilikler. Onu niye vuramadım la ben? Vurdum. Anca vurabildik ya. Onu da vurduk. Onu vurduk. O değil niye böyle kasıyor ya? Onu da vurduk. Onu öleceğiz gibime geldi çünkü çok. Neyse onu vurduk. Oradan onu vurduk. Oradan da onu vurduk. Tamamdır. Galip. İyi combo çektik böyle ya. Bunlar videoları dikkatli izlerseniz çok rahat kafa atabileceğinizi anlayacaksınız zaten. Veya bir iki tane oyun taktiği anlayabilirsiniz. <clears throat> Yaptığım videolar genelde öğretici olsun istiyorum. Veya tanıtıcı olsun istiyorum. Daha zevkli oluyor çünkü. İnsanların işine yarayan videolar daha güzel oluyor bana göre. Bakalım bu arkadaş başlayacak mı oyuna? Yoksa başka bir yere mi gidelim? Başladı. <sighs> Evet arkadaşlar, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Gameplay videoları genelde uzun olur. Ve ben bir 15-16 dakika veya 20 dakikada falan kesmeyi düşünüyorum. Artık Allah ne verdi ya, zamana bakmayacağım. Zaman tutmayacağım. Nerede canım sıkılırsa o zaman çıkacağım. O zamana kadar da bir şeyler öğrenmeye çalışın. Videoyu tekrar tekrar başlatıp izleyin. Belki daha yararlı olur sizin için derken şuradan bir bomba geldi. Ona kafayı koyduk. Onu vurduk. Oradan onu aldık. Buradan da bunu aldık. Derken uzası gelir ve içine eder olayı. Neyse devam. Şuraya doğru bir zoom tutarak gidelim de.
Evet. Yukarıdan şu çatıya doğru bakalım. Sonra aşağılara bakalım. Çizgiyi çekelim derken burada adam var. Şunu arkadan alalım. Şunu da önden alalım. Derken önümüze Pedro çıkar ve işin içine eder. O değil VT Pro derken Kafar Bey Team. Güzel vurdu. Bu adam gelecekte oyuncu olabilir. Karaktersiz falan ama. Silahına veriyorum ya. Silah kafa tek atma. Oha. Oha. Oh. Ve adam coşuyor adeta ya. Böyle hileler olduğu sürece işte bu oyun oynanmıyor. Baksana adam buradan tarıyor mesela. Adam buradan nasıl kaçamak yapıyor gibi. Şuraya baksana ya. Bunlar bir de kendine şöyle bir şey diyor. Oyuncuyum ben diyor. Evet kardeşim, sen oyuncusun, sen 10 numara bir oyuncusun. Sen çok iyi bir oyuncusun. Oynadığın oyunu hak ediyorsun aynen. Allah'ım yarabbim ya. Neyse beyler, videoyu kapatayım mı diyorum ya. Hile de girdi oraya ama. Hile girdi, oyunun içine etti. Utanmasa bir de çıkacak diyecek. Neyse oradan onu alalım. Şuraya bak ya. Geber ya. Nereden vuruluyoruz onu bilmiyoruz daha. <laughs> Olaya bak ya. Sağdan bakalım. Soldan yine vuruyor. Öldü öldü kaç. Kaç derken öldük yine. Çıkalım hemen başka bir odaya girelim. Yapacak başka bir şey yok çünkü. O odanın içine edildi. Klan alım vardır. Seri vs yazmış. Girelim. Girelim ve oyunumuzu oynayalım. İlk siftahımızı açarak bir adam alalım da. Aldık. Tamam. Şuradan sola bakayım ilk.
O değil, bu odada da mı hile var ya? Vallahi ya. Oyunun içine edilmiş ya. Vallahi bak, ben bıraktığımda oyunda hileler fixlenmişti. Yine hile çıkıyor. Bu oyunda hileler bitmez ya. Ciddi anlamda bu oyunda hile bitmez. İnsanın oyun zevkini nasıl alıyor ya? Şimdi onlar düşünsün. Burası az kişi. Burada hile yoktur diyeceğim de burada da lag var, oyuna girmeyiz. Evet, evet. Petra. Burada millet yine bir şeyler yapacak mı? <laughs> Katakullilik olacak burada. Onun için şöyle bir slot yapalım. Tamam. Başlayalım bakalım. Hacı başla da işte olsun ya işte. Başlasana. Biz geçelim baş. Hemen şu kutumuzu çekelim. Şuradan bir zıplayalım. Aa, orada adam var. Göremeyeceksiniz tabii çünkü ben bile zor gördüm yani. Şöyle bir aşağı doğru inelim hemen derken oradan adam HKM'siyle tarıyor. Çünkü burada bir katakullilik olacağını biliyordum. Arkadaş biz de yapalım o zaman aynısını. <laughs> Hazırlıklı geldik. Biz de burada sol taraftan böyle yardıralım bence. Şuraya doğru bir zıplayalım. Bakalım. Neyse boşver, o adam zıplıyor mutluyor, ben onunla uğraşamam şimdi. Biz de yakından vururuz. Oh, beynimize beynimize verdiler. Arkadaş ya, ben de sniper sevmiyorum ki şu Wolf'ta ya. Yok mu bir ölüm oyunu girelim, coşturalım ortalığı. Kurtlu. Oh yeah, kurt team. Evet, hemen bir kurtlu oynayalım. Bayağıdır da kurt oynamıyorum ha. Şöyle geçelim hemen kenara. Derken oradan adam kaçtı. O değil, yine birinde hile mi var lan? Biri tarıyor bir yerden. Vallahi ben anlamadım gitti ya olayı.
Girdiğimiz her oyunda hile var arkadaşlar. Derken öldük. Ben niye bu kadar çok sık ölüyorum ya? Başta oynadık, şimdi bota bağladık. Derken videoyu bitireceğim zaten ya bu oyundan sonra. İnanın çünkü sıktı oyun, biliyor musunuz? Ya hile gördükçe insanın içi gidiyor ya. Neyse biraz daha uzatalım da videoyu yani. Şu oyun bitsin, ondan sonra kapatırım videoyu. Ne kadar uzun o kadar yararlı belki. Derken işte böyle ölüyoruz. Çünkü kurdu hiç kullanmayı bilmiyorum. Bir kar 98'imiz varmış, onu kullanalım. Derken ateş bile edemedik yani, ne yapıyorum ben ya. Derken onu vurduk. Derken ona öldük. Derken hep derken. Neyse bir normal oyun yapalım da bir combo çekelim bunlara ya. Bot gibi de böyle kurt murt oluyor ya. Hiç zevkli olmuyor ya. İnsanın zevkini alıyor kurt. Şöyle bir iki derken buradan bir kaçalım hemen. Çünkü sürekli yer değiştirelim de orada sabit kalmıyor. Oğlum adamı göremedim lan. Adam nereden sıkıyor onu göremedim yemin ediyorum. Şuradan şuraya doğru zoom tutarak ilerleyelim. Şurada zaten adam var. Hadi lan çıksana. Şöyle takır tukur vuruyoruz adamlara ama kenarda. Biri gelecek yapıştıracak bir yerden yine. Ona göre hazırlıklı olalım.
Derken bombaya böyle uçulur işte. <clears throat> Neyse A99 derken bir 100 olacak. Orada ipler kopacak zaten. Derken önümüze adam çıkar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoları takipte kalınız. Çünkü bu sadece bir tane gameplay videosuyla sınırlı kalmayacak. Devamı da gelecek arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin.